Evet, selam arkadaşlar. Yağmurlu bir günden merhabalar. Bugünkü konumuz stajyer ehliyet. Nasıl oluyor stajyer ehliyet? Bir arkadaşım geçen gün paylaştı. Benim de hoşuma gitti. Size de paylaşmak istedim. Arkadaşlar bir Ocak iki bin on altı aslında yeni bir tarih değil, eski bir tarih. Bu tarih itibariyle ehliyet almak isteyen on sekiz yaşını doldurmuş arkadaşlar stajyer ehliyet, yani asil ehliyet, asil sürücüden önce stajyer sürücü olarak değerlendiriliyor. Ve bu süre iki yıl gibi bir zaman alıyor arkadaşlar. Bu iki yıl içerisinde belli kurallara uymak zorunda. Bu kurallarla ilgili herhangi bir sıkıntı, sorun yaşamazsa asil sürücü olarak hayatına devam ediyor. Sorun olursa da tekrardan ehliyet almak için müracaatını yenilemesi gerekiyor. Bu kurallar ne arkadaşlar? Bir kere uyuşturucu maddeden ceza almaması gerekiyor. Yakalanmaması gerekiyor. Ceza puanı yetmiş beşi geçmemesi gerekiyor. Bir de diğer kritik noktalardan bir tanesi de sıfır yirmi alkol. Hatta aslında sıfıra sıfır diyelim. Alkol almaması gerekiyor arkadaşlar. Alkolden ceza yememesi gerekiyor. Ee, bir de diğer, e, kusurlar var arkadaşlar. İşte kırmızı ışıkta geçme, hız ihlali, emniyet kemeri ihlali, yaya geçidinde yaya yol vermeme gibi bu tarz ihlallerle ilgili de üçer defa ceza alırsa yine aynı şekilde stajyer sürücü süreci içerisinde ehliyeti iptal oluyor. Tekrardan psikoteknik alıp başa dönmesi gerekiyor. Normal sürücülerle bu stajyer döneminde herhangi bir farkı yok. Şehir içi trafiğe çıkabilir. Şehirler arası çıkabilir. Bir tek yurt dışı ile ilgili bir çıkış sürecinde bir sıkıntı var arkadaşlar. Stajyer ehliyeti olanlar yurt dışına çıkış yapamıyorlar. Güzel bir bilgiydi. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Yeni ehliyet alacak olan arkadaşlara buradan duyurulur. Görüşmek üzere.